Dostlarım selamünaleyküm, hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle herkese. Normalde bugün böyle bir faaliyetimiz söz konusu değildi ama daha önce aracına bakmış olduğumuz Payas'tan İsmail abiydi yanlış hatırlamıyorsam. Onun aracı için ihtiyacı hasıl olmuş yedek parçalar söz konusuydu. Zaten biz de burada oturduğumuz için iş yerinden gelirken istediği parçaları getirdim. Ona binaen gaz pedalı takılıyor, bir de baksın İbrahim demiş. İsmail abinin oğlu burada. Kendisine hoş geldin diyorum sizin de huzurlarınızda. Şimdi lan baktım hakikaten takılıyor. Araba subap ayarına falan gitti. Hani nerede ne müdahaleye maruz kaldı bilmiyorum ama şimdi bununla alakalı biz zaten orada video çekmiş, işlem yapmış, ayar yapmış, birlikte röportaj yapmış. Rahat bir uyku uyuyacağım artık diyerekten İsmail abiyi uğurlamıştık. Onu da görünce şey yapamadım, yani kıyamadım. Dedim bunun hani benim ayarladığım noktalara bir el değmiş sanki dedim. Ya yok hani falan değmedi, subap ayarı yaptırdık falan. Şimdi genelde şöyle olur. Hikayesini söyleyeyim size. Her genç kızın başına gelir misali. Gelirler LPG'ci dostlar bu arabaya gaz ayarı yapabilmek için gelirler, aracın tam şurasıyla oynarlar değerli dostlarım. Şurasıyla oynarlar. Şimdi şuraya artık bir yazı yazacağım. Cıs yazacağım. Dokunma yazacağım. Acı biber sürerim yazacağım. Elinize vururum yazacağım. Buraya ellemesinler diye. Arkadaşlar bakın, bizim buraya gelen bu araçlarda biz müdahalemizi yaparız. Değerleri okuruz. Araca olması gereken ayarı aracın fiziksel durumuna göre tespit eder. Buraya zehri veririz. Bütün bu sistemi kompakt bir şekilde çalıştıracak şekilde. Ondan sonra burayla kesinlikle oynanmaz. Yani burada LPG'ci dostlar tüp ayarı tutturacağım diye şurayla oynamasına gerek yok. Oynamayınız bununla. Velhasıl kelam sorunu bulduk. Sorunun ne olduğunu bulduk. Aracı cihaza bağladık. Arabada tekleme, arabada gazda, benzinde cansızlık, ivmelenmesinde, hızlanmasında bu tür şeylerde sıkıntı söz konusu olmuş. Tabii ki teklemeler de başlamış. Hemen şey yaptık. Burada ayarları yerine getirdim. Bu noktada bıraktım. 29'da da bırakabilirim. Problem değil. Ben bıraktım bu şekilde. Daha arabanın oksijen sensörünü değiştirecekler. Egzozcu ben oksijen sensörünü sökemem demiş. Bunun için galiba şeye gitmemiz lazım. Ne diyorlar ona? Oto aksesuarcıya gitmemiz lazım. Egzozcu değiştiremezse kim değiştirecek? Kasap mı değiştirecek? Manav mı değiştirecek? Ama velhasıl kelam ne yazık ki burada bu şartlarda biz bunu Profille, anahtarla yarım yamalak söküp değiştiriyorken egzozu ısıtıp işte gerekli kimyasalları verip yumuşatıp oksijen sensörünü, oksijen sondasını ne yazık ki şey yapamıyor, değiştiremem demiş. Bakalım ne olacak? Biz de bunu şey yaptık, böyle takipte heyecanla ve hevesle bekliyoruz. Ondan sonra İsmail abimizin oğlunu aracı ayarladıktan sonra, aracı düzenledikten sonra bir teste gönderdim. Abi devir de düştü, aracın canı da yerine geldi, çekiş de güzelleşti dedi. Kendisine de şurada bir söz hakkı vereyim. Durumu gördün yani daha bağlamadan.
Doğrudur abi, aşırı fazla değişti ya.
Ne sıkıntılar vardı peki bununla alakalı?
Ya bu mesela ışıklarda durdun, kalkışta sirkeleyerek kalkıyor. İki attım sirkeliyor.
Evet.
Mesela üçüncü viteste 1000 devirde gidemiyordu.
Evet. Abi hoş geldin.
Şu an 800-900 devirde gidebiliyorum rahatlıkla.
Gidebiliyorsun. Peki
1000 devirin altına gidebiliyorum.
daha cihazı bağlamadan önce senin bu arabanda zaten bir canı yarı yarıya çekilmiş. Hani bu arabada bir ivmelenme, bu arabada bir torkta azalma, güçte azalma gibi durumlar da söz konusu.
Aynen, şimdi değişti.
Şimdi tekrardan kavuştu değil mi her şey?
Aynen.
O zaman tekrardan hayırlı olsun, ne diyeyim?
Eline sağlık abi. Allah razı olsun.
Diline sağlık. Bakın değerli dostlarım, tekrardan rica ediyorum, lütfen, lütfen, lütfen şu malzemeyle oynamayınız. Yani bu oynanacak bir malzeme değil. Yani bunu size çok detaylı anlatmıyorum. Ama yani soruyorsunuz biliyorum. Muhabbet şu. Bu arabanın rolanti ile alakalı bütün sistemini, yani belli bir kombinasyonda çalıştıran, yani bunun sayesinde milisaniyeler daha düzgün, bunu doğru yerde bırakırsan araba daha doğru çalışır. Ülkemizde bunu hala anlamamakta ısrar eden, anlamayan, anlayamayacak olanlar var biliyorum. Ama bununla oynamamanız gerektiğini sizlere ısrarla belirtiyorum. Tekrardan araç İsmail abi, oğlu ve ailesine hayırlı uğurlu olsun. Size de böyle bir video göstermiş olayım. İçerinin sıvası falan bitti. Yukarıda çalışmalar devam ediyor. Yani konsept bu, düzen bu. Yapacak bir şey yok. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.